Herkese merhaba arkadaşlar. AgarZ oynuyoruz. 1. bölüm. Video kısa olacak. 2-3 dakika olacak. Büyümek zor. Mesela şu an aha adam adam adam. Hayır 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 hayır, kaçtım. Şimdi o adam geliyor. Büyük adamdan kaçıyor. Hop. Böyle birleşelim. Tak. Tamam, birleştik. Arkadaşlar mesela birinci olanın 14-15 bin puanı var. Ben en son 8000'e kadar yaptım. 8100 falan. Bilmiyorum ne kadar yaptım ama herhalde öyle bir şey yaptım. 8100 falan. Ondan sonra başka yapamadım yani 9000 10.000 yapamadım. Sürekli ölüyorum, patlatıyorum, patlatılıyorum. Hani patlamak çok kolay. Şunlara girdiğiniz anda patlıyor. Şu an 500 puan olduk. Şu yemleri de toplayalım. Hadi. Hop. Şunları da yedik. Şunları toplayalım. Şu an 3 dakika içinde 1000 puan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? Şu adamdan kaçalım. Adam bayağı büyük. Şunu yerim ben. Yedim. 600 puan. Sadece 2 dakika içinde 600 puan. Hadi şunları da yiyelim. Hadi ye şunları. Şu an bir 700 puan olduk herhalde. Evet olduk. Şu an 700 puanız. 3 dakika içinde bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar videoyu. Adam bizi yiyecekmiş gibi gözüküyor.
Bir 800 puan olup kapatacağım arkadaşlar. 1000 puan yapamadım. 3 dakika içinde. 800 yaptım en az. Şu an 700, hadi. Hadi. 750. Hadi. Arkadaşlar ekipman vlogu çekebilirim. Yani vlog demeyeyim de ekipmanlarımı tanıtan bir video çekebilirim. Evet arkadaşlar, gerçekleştirebilecek miyiz? 950 puan. Bakalım. Daha demin adam yediğimiz için 4 dakika içinde 950 puan. Hedefimiz. Bakalım. Hadi. Hadi. 950 puan olmalı. Hadi. Şunu yersek 950 puan olmaz. Adam 100 puan da zaten herhalde. Şu an 900 puanım. Biraz düştü yem yemeye. Hadi 950. Hadi. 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 Yiyemedim. <laughs> Abi. Evet. 1000 puan. 4,5 dakikada 1000 puan. Evet arkadaşlar. Bakalım 5 dakikada ne kadar yapacağız? Ona bakalım. En az 30 saniyemiz var herhalde. Şunu yersem. Hadi be, kaçtı. Arkadaşlar en sonunda bir sürü parça bölünüp kapatacağım videoyu. Hadi. Arkadaşlar. AgarZ videosu gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Adam patlatabilir miyim ki? Aha, ben patlayacağım. Büyük adam geliyor. Arkadaşlar basayım mı bir sürü shift'e? Basıyorum. 1, 2 ve 3. Bastım arkadaşlar. Bundan fazla bölünmüyor. Bölünebiliyor mu? Evet arkadaşlar, birleşiyoruz şu an. Şimdi yine yapıyorum.
Bir sürü parçaya bölünüp böyle geziyorum. Bir sürü parça ile. Böyle birkaç defa daha bölünelim. Kendimi patlatacağım, bir birleşeyim. Şu an birleşme durumundayım. Birleştim. Kendimi patlatayım. Oba patladı. Üsttekini patlatayım. Patla. Hadi. Gel bana. Şunu da yiyeyim. Şunu da. Hoba. Patladık arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Aha aha. Aha yandık ulan. Bu sefer ölebiliriz. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu kadarlıktı video arkadaşlar.